Sinan bizi var ya öttürecekler ha. Özellikle de beni. Sinan.
İsmail ben çok uzağa indim. Amına koyayım.
Niye öyle bir şey yaptın oğlum? Ben de uzağa indim. Adam şimdi çatıdan silah bulursa dövecek beni. Bulamamış herhalde. Bulsaydı döverdi. Hocam silah lazım. Hocam silah lazım hocam. La bir tane silahla. Bu ne? Avuk mu ver. Avuk drop'tan çıkmıyor muydu ya? Sinan oğlum senin üstünde adam var. Artık yok.
İsmail az dayan kanka.
Oğlum sağ tıklayınca şey olmuyor muydu? Yakınlaştırmıyor muydu?
Hayır şey C T R L.
Lan!
Amına koyayım ya. Nerede orası çocuğu? Çatıda.
Lan girsene. May sikeceğim ya. Çatıda mı herif?
Ha.
Nerede? Burada mı?
Çatıda oğlum. Çatıda çatıda. Yukarıda benim hemen şey yan dairenin çatısında.
Ha tamam. Ben sanıyorum bu çatıda. Sağ tıklayınca ananın. Nereye attı onu?
Kaç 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 kaç. Bana doğru atmış sıkıntı yok.
Aa oğlum sağ, sağ tarafa bakınca scope açmıyor bu ya.
Geçiyorum.
Sağ tuşa bas.
Geçiyor kanka. Hala çatıda. Amına koyayım bende de silah yok. Aşağı indi.
Bende silah var mı? Bende de yokmuş lan. Ya Sinan rushlayayım mı onu?
Hala çatıda oğlum.
Ne yapayım?
Kanka bende s- silah yok ki. Amına koyayım bir tane silah olmaz mı evin içinde ya?
Oo. Erkek. Nasıl kullanıyorduk amına? Heh, sağ tıklayacakmışız.
Ben yaptım. Aa burada kar doksan sekiz varmış lan. İsmail dayan.
<laughs> Dövdü beni. Hiç sıkamadım. Çok sekiyormuş oğlum silah. Geliyor.
Silah at silah at.
Atılmıyor. Ha. Attım attım yere. Şu kar, kar, beni bakayım.
Gelmiyor lan, yan binada gel. Kaldır. Şu kar doksan sekizi at da kafasına vurabiliyorsan vurayım onun.
Kitim, kitin var mı senin?
Hiçbir şey yok. Öbür binaya, arka binaya atlarım ben. Sen kar doksan sekiz at da beynini çakayım onun ben.
Dur. Al ilk yardım kiti. Al kar doksan sekiz.
Oo, enayi malı.
Nerede orospu çocuğu hala? Oğlum çıksana amına koyayım, çıkmıyorsun.
<laughs> Çıkamıyorum ki. Sinan düşme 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 düşme.
Oğlum nerede orospu çocuğu ya?
Düşme. Çatıda çatıda. Ya oğlum biz niye giremiyoruz? Sakın düşme bak.
Geldim yanındayım. Lazım kit.
Bakayım. Al ağrı kesici at. Sinan bu uzaklaştı herhalde ya.
Öyle.
Yok lan çatıdaymış. Sinan. Öldü öldü. Ama onun kankisi var. Dalıyorum ben, gel. La oğlum açıktan sıkma, vuracaklar kafana. Ya gel dal ya, yürü. Var var.
Geldi geldi. Helal.
Ya Sinan sen bizi ne sandın oğlum ya?
Yedin mi hiç?
Yo ben içemedim ya.
Oğlum çıkma çıkma öleceksin.
Vuruyorum adamı ha. Ya bana soldaki tepe.
Göremiyorum bunu. Aha araba değdi.
Bak bak adam solu yüz on beşte soldaki tepede. Aha öldü lan. Kafası, kafasına vurmuşum. Ben gidiyorum Sinan oraya. Bak sarıyla işaretledim. Sende gözüküyor mu haritada?
Evet. Ama sağda biri daha var.
Ölme canı.
yüz elli beşin orada birileri daha var. Bak duyuyor musun sesleri?
Vallahi bilmiyorum canım onu. Şunu bir atayım da ne olur ne olmaz.
Aa, sen mi attın sesi?
Ha ben ben. Aa oğlum biz alan dışına koşuyoruz ha. Ama loot lazım.
Sıkıntı yok, arabamız var. Nerede oğlum adam?
Sinan biri geliyor. Neyse lootla lootla biri öldü bak burada bir yerde. Sinan adam burada ölmüş. Bekle. Nereye gitti oğlum benim sisim? Al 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 ne var ne yok al.
Kar doksan sekiz var.
Bana lazım değil ya.
Aldım. altı x taktık, üç x attık.
Oğlum öleceksin öleceksin, kit bas.
Bunu da
Varsa kit bas kanka, öleceğim bak. Ben şu arabayı getire durayım.
bastım bastım.
Biri geliyor lan. Ölme.
Orospu çocuğu.
Geliyorum. Adam da.
Bir daha geliyor İsmail.
Gördüm. Öleceksin herhalde ya bu sefer.
Yanımdan geçti, yanımdan geçti. Aa öldüm lan.
Ya Sinan ya. Ya oğlum ya. Senin leşin nerede lan?
Beni seyredeyim mi? Lobiye mi dönelim?
Dur lan ben bir gideyim. Zaten rush'lar ölürüm şimdi. Beni bir seyretsen bir profesyonel gör.
Seyrediyorum.
Koç. Oğlum çok ses yapıyorum ki böyle olunca da. Aa, ne oldu lan?
Oğlum hemen nasıl öldüm lan ben?
Aa, yakında arabamız da var kanka. İyi güzel. Ben şurada çatısına atlıyorum.
Ha iyi güzel. Ha biri, biri indi, biri indi. Bak şu karşıdaki binaya indi. Biri daha indi, kankisi de indi yanına.
Neredeler?
Hemen karşı binadalar. Bombayı kim attı lan?
Ben attım ben. Sen neredesin?
Ha alt. Ölme. Adam evde. Gelme benim yanıma da ses vermeyek. Adama ben sağımda. Lan ne oluyor? Kim vurdu lan beni?
Arkanda.
Yok yok o değil de başkası vurdu beni. Ya ya ben arazide bomboş indim amına koyayım.
Ulan mermi değiştiriyordum ya.
Dur şuradaki evlere gideyim de bir iki bir loot bulayım arkalarım belki. Ben şu an orada yokum. Şu an şu anlık teksin ha. Uzağa indim ya, inemedim vallahi. Aa çat.
İsmail buraya biri indi bak dikkat et.
Aynen şuraya indi bak. İşaret atıyorum, gördün mü?
Ben baya bayağı lootladım.
İki, iki, iki kişi oraya indi bak. İşaretlediğim yere.
Sıkıntı yok, ben loot buldum ya.
Seni görmüşlerdir onlar ya.
Çoktan görmüşlerdi kanka. Sen neredesin?
Geliyorum geliyorum soldan soldan gösterme.
Arkadan arkadan gel. Aa gördüm bir tanesi.
Vurdun mu? İçeride mi, üst katta mı?
Heh, İçeride. Kafadan yedi. Diğerini geçirmeyeceğim oraya. Diğeri de geçti. Hı, çıkartmayacağım onları orada.
Aa arkadan biri arkadan sıkıyorlar.
Lan!
Yat yat yere yat. Ben nasıl çıkacağım şimdi oraya kanka?
Atlayacağım aşağıya bekle.
Grupçu nereden sıktı lan?
Tepeden sıktı ya.
Tepeden mi sıktı?
Aynen aynen. Nereye atladın?
Bekle geliyorum şimdi. Aşağımdaki sen misin altındaki?
Evet evet evet.
Birileri daha var galiba İsmail.
Tarayan silah yok. Şurada vektör varmış. Onu bari alayım da.
Orospu çocuğu ya. Adam ne güzel indirdiydim amına koyayım. Kaşarlık yaptı. Kanka kit mit var mı lan?
Var var. Neredesin sen? Düştün mü?
Hatta aşağıdayım aşağıdayım aşağıdayım.
Geliyorum. İyi yere atlamışsın. Ananın.
Aa,
O bizim tepeye mi çıkmış? Ne yapmış bunlar?
aç beni. Evet evet. Kiti dağıt yere.
Atıyorum. Atamıyorum lan. Nasıl atacağız? Basıyor şu an.
Oğlum tut sürükle işte.
Bizi var ya burada öpecekler gibi ha Sinan.
Yok yok sıkıntı yok kanka.
dört x attım lazımsa.
Aynen. Hadi. Şu yan taraftaydı doğru. Ya anne siz yeter be.
Göstermiyor ya, bana vurdu. Yaz.
Oha be birader be. Nereden vuruyorsun ya?
Ulan Sinan ya. Oo, ölüyorum.
Saklandım oğlum.
Sinan! Ah Sinan'a.
Öldüm.
Ulan Sinan. Dur şu ra-
Kanka göremedim orospu'nu. Gıcık oldum be.
ben gördüm de vuramadım. Bak şimdi sana göstereceğim, biri beni arkalarsa. Bak göstereyim mi? Bak. Burada değildi lan. Dur. Tepede de benim solum gözüküyor bu sefer. O tepede işte. Bak gördün mü kanka adamı? He? Vuramadım.
Sakin.
Bana koyayım, benden sniper olmazmış. Bunlar sikecek beni bu sefer.
Mini on dört falan vardı sağ tarafta.
Sikerim ben onu, bununla vurabiliyorsam vurayım.
Gel geri geldi.
Bir tane vuramadım lan. Bir... Ne zaman?
Atla.
Sinan Sinan dol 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 dol. Dol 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 dol.
Yayında mısın hala? Şimdi.
Evet.
Bekle.
Elimize nasıl veriyorlar onu izletiyor millete. İyi yapıyor muyum?
Ya ısrar
Var mı gelen giden? Yok gibi sanki.
Kanka görmüyorum kimseyi ya. Görmedim görmedim. Tek sen varsın. Evet. Araba görebildin mi sağda solda hiç?
İnan ki hiç bakmadım ha. Ben kırdım. Bu milyoner nasıl çıkalım bir. Mavi alan bombası. Oo. İş yapar ki. Ben bunu gördüydüm. Bayağı büyük alan vuruyordu.
Ben anlamadım.
Ne oldu, bir şey çıkmadı o yüzden diyorum.
Bir tane, ha, bir tane, bir tane, bir tane.
Ben de bir şey bulamadım.
V S S ya.
mini on dört.
Hala V S S. O sen yaptın lan.
Evet. Yapamam aslanım, hayırdır.
Evet tamam.
G otuz altı falan filan bir şeyler buldum ama. Ne kadar çer çöp toplamışım ya. Hangi silah daha sekiyor?
Hangisiyle?
Yok. Hani silah az seken bir silah varsa ona yöneleyim ben şimdi. Araba var lan burada garajda.
Nice abi.
Bisiklet de varmış lan buralarda.
Bu set ben kullanamıyorum ya.
Götüm gitmiyor mu? O yüzden kullanmıyorum.
Kullanamıyorum kanka. Çok kullanamıyorum.
Botsun diye yani, tamam.
Siktir olsun.
<laughs> Tavuk iyi de belki tavuğu alalım. Neymiş? Katlı kalkan diyor lan.
Ha, bunu açıyorsun açık alandayken kendine kalkan yapıyorsun.
Alalım mı madem? Sen düşüyorsun ya buraya. <laughs> Ön- Önde kalkan koyarız kanka.
Siktir lan.
Silah buldun değil mi lan?
Ha?
Buldun değil mi silah? M dört oynayacağım amına koyayım. Ben nereye attıydım? M dörtün poposunu attıydım bir yere. Buraya bir yere atmış olmam lazım. Aynen öyle. Tamam, M dört ucu yok sadece, buluruz. Biz alan dışıymışız ha. Bana gelmedi bilmiyorum. Hani bana gelsin diye yaptıysan.
Ha? Gelmedi mi?
Aa, C dört buldum lan. Atarız bunu ha yakın olduğumuzda. Ana adam binada atar kaçarız amına. Binaya yapıştırır kaçarız.
İnşallah kanka.
Ya oğlum sen botluk yapmazsan da olur. Nasıl sana oynuyorum ama? Silah yok mu ya hiçbir yerde?
Hadi gidelim ya, tamam mısın?
Tamam oğlum. Oo, D B S var. D B S alsam mı lan?
Ha.
Gel full M dört atayım sana ben gel. D B S alacağım, çok güzel vuruyor. Bak bu binaya çık kanka, mermisini de atacağım. İkinci katındayım bak. M dört on altı M dört.
Ama burası, burası bu kaynıyor lan.
M dört yüz on altı attım. Uf, içinde eklentili attım ha.
Avuk da var.
Ben bıraktım M dört alınca.
Yok avuk daha iyi lan.
Yok oğlum, M dördün götü de var işte. Sen bilirsin, ben karışmıyorum. Avuk oynamak istiyorsan. Onu silah aldım mı full silah. Şimdi gidebiliriz. Okey sen. D B S iyi vuruyor ya. Uzağa bir uzağa da vuruyor. Bu silah çok garip bir şey biliyor musun? Hadi gidelim ya. Arabayı nereye bıraktın? Sen oradaymış. Okey miyiz?
Arkaya durdum lan yapacak.
Kanka tam arkandayım. Adam gördük mü sola kır. Aa, adam var lan önümüzde. Bak gördün mü arabayı? Takip et sıkalım ya.
Solda burada mı?
Tam önümüzde.
Gördün mü D B S'in gücünü? Gördün mü?
Gördüm, vurdum orospu çocuklarından. Bunu öldür, bunu öldür.
Oğlum bunlardan biri kendini mi canlandırıyor? E bunlar niye ölmedi kanka?
Kal. Bilmiyorum. Canlandır beni, canlandır.
Oğlum canlandırmıyor. E bunlardan biri ölmedi, kendini canlandırıyordu herhalde. D B S'in gücünü gördün mü? Arabadayken birini vurdum, zıpladım öbürkünü vurdum.
Onu bu o, pompalı tüfek mi lan o?
Evet.
Allah Allah.
Çok güçlü kanka, ben sana diyorum, sen inanmıyorsun bana. Çok sağlam vuruyor. Bir tane koydum arabadan inerken canım benim çok azdı. Öbürkünü de zıplayıp vurdum. Nerede bu lavuklar? Lootlayalım hemen. Buna koyayım, ne smoke'muş bu da ha. Önümü göremiyorum lan. Hocam ya bu dursun, şunu ver bana. Bak dikey tutamak falan var ha, onları al. Aha araba geliyor, araba geliyor. Sinan araba geliyor. Arkamdan. Nerede? Ha arkamızdaymış. Biri düştü. Bomba geldi, kaç.
Ananı sikeyim ya.
Öldün mü?
Öldüm.
Ben öldüm. <laughs> Ya Sinan ya. Ne adamsın oğlum ya.
Adamlar öldü mü?
Öldü öldü çoktan. İçinden geçtim oğlum onların.
Aha tren. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın oğlum?
Ne işe yarıyor bu tren? E durdu bu.
Gidiyor işte öyle.
He, istasyona gelmişiz.
Gidecek birazdan.
Hocam pom- pompalı mermisi yok mu ya? Kokpite geçemiyoruz değil mi?
Yo, geçersin yan taraftan. Geçemiyorum.
Aa bitmiş oğlum ya.
Aa, son durak.
Ha buradan da buraya geçeceğiz. Buradan bineceğiz. Dur lan dur. Zaten bu düz, şey, alana gidiyormuş bu. Ananın.
Uy.
Ağzıma attı. Ya bu ne yapıyor oğlum burada ya? Dur. Ölüm kamerasına bakacağım. Merak ettim Sinan. Dur bir saniye geleceğim. Oğlum bunlar ne zamandan beri burada ya? Görmedim ben adamları. He bunlar yeni gelmiş kanka.
Kanka seninle beraber.
Yeni gelmiş bunlar. Durduğunda gelmiş. Tam hareket ettikleri sıra binmişler onlar da benimle beraber.
Ya, alo. Tamam geliyorum. Yo ben kaçtım kanka yemek yiyeyim de.
Tamam. Tamamdır canım benim. Hadi Allah'a emanet.
Hadi eyvallah, hadi görüşürüz.